Mekke'deki Saat Kulesi ve Tüneller Mehdi'nin çıkış alametlerinden biridir. Şu anda Mekke şehrini ve Mekke'de açılışı yapılan dünyanın en büyük saat kulesini görüyorsunuz. Ancak bunlar sıradan görüntüler değil. Birazdan hayret verici bir gerçeğe şahit olacaksınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 1400 yıl önce Hazreti Mehdi'nin çıkış alameti olarak bildirdiği bir olay daha günümüzde gerçekleşti. Mekke dağlarını delinmiş, tüneller inşa edilmiş, binaları dağlara erişmiş, saatin gölgesini inananların üzerine düşmüş gördüğünde vakit, Hazreti Mehdi'nin çıkış vakti gelmiştir. Şimdi dikkatle izleyin. Mekke dağlarını delinmiş. Şu anda gördüğünüz görüntülerde de çok açık bir biçimde görüldüğü gibi hadiste geçen Mekke dağlarının delinmiş olması ifadesi Mekke dağlarına inşa edilen çoklu tünellerin tam açıklamasıdır. Binaları dağlara erişmiş. Mekke'den izlediğiniz bu görüntülerde son yıllarda gökdelenlerin dağlardan daha yüksek boyutlara ulaştığı açıkça görülmektedir. Saatin gölgesini inananların üzerine düşmüş gördüğünde vakit gelmiştir. Tam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği gibi Mekke'ye inşa edilmiş olan dünyanın en büyük saat kulesinin gölgesinin Kabe'de ibadet eden Müslümanların üzerine düştüğünü görüyorsunuz. Saat Kulesi'nin yapım aşaması ve açılışı çok konuşulmuş ve tüm dünyanın dikkatini çekmişti. Hadiste 1400 yıl önce bildirilen bu detayların tek tek gerçekleşmiş olması büyük bir mucizedir. Bir başka hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin ahir zamandaki durumunu şöyle bildirmiş ve dikkat et diye ümmeti uyarmıştır. Mekke'yi karnı açılmış, içinden nehir gibi yollar geçerken gördüğünde binalar dağları aşmış, saatin gölgesi üzerinizdeyse artık dikkat et. Mehdi'nin çıkış vaktidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 1400 yıl önce tarif ettiği detayların günümüzde gerçekleşmesi Mehdi aleyhisselam devrinde olduğumuzun delilidir.